Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizi imanla süsle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Allahu Teala Bakara suresi yüz on ve yüz on birinci ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Ey Müslümanlar! Namazı kılın ve zekatı verin. Hayır işlerden kendiniz için önden ne gönderirseniz Allah katında mükafatını bulursunuz. Şüphesiz ki Allahu Teala yaptıklarınızı görür. Allahu Teala göklerin ve yerin yaratıcısıdır. O bir şeyin olmasını istediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Azim olan Allah, doğru söyledim. Ey ol emriyle kainatta mutlak tasarruf sahibi olan ve kullarına inanıp salih amel işlemelerini emreden Allah'ım! Bu mübarek günde divanına durduk, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyor, sana dua ediyoruz. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Oruçlarımızı, namazlarımızı ve bütün ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım, bizi sana karşı gelmekten sakınan kullarından eyle. Hiçbir babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlayamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlayamayacağı günde bizi muhafaza eyle. Dünya hayatına dalmaktan, sinsi şeytanın da Allah hakkında bizi aldatmasından sen bizi koru ya Rabbi. Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizi imanla süsle. Bize küfrü, itaatsizliği ve isyanı sevdirme, kerih göster. Bizi doğru yolu bulan sevgili kullarından eyle.
Allahümme ğfirli zunubi ve li valideyye verhamhuma kema rabbeyani sagira ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. Allah'ım günahlarımı bağışla, anne babamı bağışla. Allah'ım beni küçükken terbiye edip yetiştirdiği için anne babama merhamet eyle. Bütün kadın ve erkek müminleri, bütün kadın ve erkek Müslümanları, onlardan vefat edenlerin de hayatta olanların da günahlarını bağışla. Amin. Allahümme tabi' beynena ve beynehum bil hayrat. Rabbi ğfir verham ve ente hayrur rahimin. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım, kendimizle müminler arasında birbirimize düşmanlık etmemek, birbirimize değer vermek, birbirimize dua etmek gibi hayırlarla bize yardım eyle. Rabbim bizi bağışla, bize merhamet eyle. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azim olan Allah'ındır. Ey cebbar olan Rabbimiz, sen ki mağrurları gururlarına esir eylersin. Sen ki kibirlenenlerin boynuna kibirlerini tasma eylersin. Sen ki zor kullanıp zulmedenleri vicdanlarının pençesine hapsedersin. Bir sineği vasıta eyle de Nemrutlardan kurtar bizi. Bir asayı vesile eyle de Firavunlara galip getir bizi. Ebabilleri gönder de Ebrehelerin fillerinden koru kalbimizi. Nefsimizin bizi isyana zorlamasına izin verme. Aklımızın bizi saptırmasına geçit verme. Hep itaat üzere sabit kıl bizi. Amin. Çaresizlerin yegane çaresi Allah'ım. Halimizi sana arz ediyoruz. Bütün amellerimizin, işlerimizin sonucunu güzel yap. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından bizleri koru. Allah'ım, kötü arkadaştan, kötü çevreden, kötü komşudan, kötü yerden sana sığınırız. Küfürden, günahtan, nankörlükten, riyadan sadece sana sığınırız. Sen bizleri koru ya Rabbi.
Allah'ım, nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin, nimet ve sağlığın bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırız. Allah'ım, kalp katılığından, gafletten, fakirlikten, aşağılanmaktan ve miskinlikten sana sığınırız. Küfürden, günahtan, muhalefet edip düşmanlık çıkarmaktan, başkaları duysun ve görsün diye bir şey yapmaktan sana sığınırız. Allah'ım, sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, körlükten ve kötü hastalıklardan sana sığınırız. Güç yetiremeyeceğimiz bela, fitne ve musibetlerle bizi imtihan eyleme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Razı olacağın Müslümanca bir hayat yaşamamız için bize yardım et. Elimizin, ayağımızın, gözümüzün, kulağımızın, aklımızın ve kalbimizin haktan sapmasına, günahlara ve haramlara yönelmesine izin verme. Allah'ım, pişmanlıkların az olduğu, huzuruna vardığımızda yanımızda getirmekten sevinç duyacağımız hayırlar ve salih amellerle dolu bereketli bir ömür nasip et bize. Allah'ım, bizi eksilir korkusundan kurtar ve bizi cömert eyle. Ya Rabbi, bizi namerde muhtaç eyleme. Allah'ım, huyların, amellerin, arzuların ve hastalıkların kötülerinden sana sığınırız. Koru bizleri Ya Rabbi. Allah'ım, gaflet içinde olduğumuz halde bizi öldürmenden, bizi gaflet içinde bırakmandan ve gafillerden kılmandan sana sığınırız. Kötülük ve çirkinlikleri bizden uzaklaştır. Razı olacağın, hoşnut olacağın amellerle bizi süsle. Amin. Allahümme ec'alna fihi minel mütevekkiline aleyk vec'alna fihi minel faizine ledeyk vec'alna fihi minel mukarrebine ileyk bi ihsanike ya gayetet talibin. Allah'ım, ey arayanların en büyük talebi Rabbim, bugün de bizi sana tevekkül edenlerden, senin yüce katında saadete erenlerden ve ihsanınla sana yakınlaşan kimselerden kıl. Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Mutlak izzet sahibi olan Rabbin, onların yakıştırdığı nitelemelerden münezzehtir. Bütün peygamberlere selam olsun ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayının onuncu günü duasını sizlerle paylaştım. Rabbim bu dualardan istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.